Arkayı boşaltın Allah korusun. Arkayı boşaltın, boşaltın, dikkatli olun. Orayı terk edin arkadaşlar. Orayı terk edin arkadaşlar. Boşaltın orayı diyorum.
Boğa seyircilerin içine daldı.
Abi diyor Toto değil, Toto! Geliyor! Aman Allah'ım! İnanamıyorum, inanamıyorum, inanamıyorum. Öküzü ortaya alın öküzü. <laughs> Boğayı ortaya alın. Kurban olayım ben size ha.
Güreşlerimize iştirak etmiştir. Güreşlerimizin maddi manevi destekçisi Artvin Belediye Başkanımız Sayın Demirhan Elçin, Sayın Demirhan Elçin. Sayın Başkanım hoş geldin, sefalar getirdin. Başkanım sponsorluğunda güreşiyor. Amcaoğlu müziği alalım. İnsanlar üşüdü kış aylarında yağmur yağdığı zaman. Sırtına giydi gocuk. Teşekkür ediyoruz. Veli Mınık bizim çocuk. Marmara Çatı İnegöl Sayın Özgür Tekin'e, Artvin Yayla Ticaret Kemal Namık Koçak'a, Artvin Villa'da Butik Otel Serkan Kartal'a, Artvin No 1 Kafe'nin sahibi Süleyman Yıldırım'a,
Ola kaçın, ola kaçın. Ola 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 ola. Şşt, dön geri.
İstanbul Artvinler Federasyon Başkanı Sayın Kenan Şatır'a,
Tüm Göcekliler Süleyman Palazoğlu ve Sedat Ali Öktem'in sponsorluğunda geldi. O meşhur boğamız Dadaş.
İsmi aynı olanlara diyorlar adaş. Antalya Veli Mınık bizim çocuk kafilesi güreşlerimizden ayrılıyorlar. Güreşlerimize katkılarından ötürü komitem adına teşekkür ediyorum. Hayırlı yolculuklar. Nerede alkışlar sizde?
Aman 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 aman. Aman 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 aman. Ne yaman güneş oluyor, ne yaman. Alkışlar.
Bunu tarih yazacak. Daha çok güzel güreşlerimiz var.
Evet.
Evet, Dadaş'a teşekkür ediyoruz.
Şakir abi anası istiyor bak. Mahir abi.
İki Yusuf Elli <laughs> birbirlerine sarıldılar. Ben de onu söylüyordum. Evet, onlara bir alkış istiyorum. Biraz önce bir güreş vardı ya. Öyleydi böyleydi diyorlar Metin Demirci. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun.
Nakliyat'a, Kemal ve Namık Koç'a ve Tırtıcılar Kralı Mesut abimize teşekkür ediyoruz. Her türlü yük
Raskol zaten her yerde birinci. Raskol'un girdiği arena her zaman şenlik olur, her zaman güzel olur. Mahir Gülseçki'ye de çok teşekkür ediyorum böyle bir festival düzenlediği için. Bütün Artvinlilere saygı ve sevgiler sunuyorum.
Artvin Kafkasör boğa güreşleriyle tanındık. Ve bu boğa güreşlerini Türkiye'nin her tarafına tanıtmak istiyoruz. Yani Artvin'in turizm elçiliği yapmak istiyoruz. Kategori olarak hep gruplarımızda dörder boğamız var. Altı grubumuz var. İki tane de kupa güreşimiz var. Toplamda 28 boğamız olacak. Yani bu da altı gruptan birinci olan boğalarımız, yani dörtlü grupta üçer güreş yapacak. 18 güreş yapıyor. İki de kupa güreşi var. 20 güreş gerçekleşecek değerli arkadaşlarımız. Şöyle söyleyeyim, bir araba fiyatına satılan boğalarımız var. Muğla'ya, Aydın'a transfer oluyorlar. Orada da boğa güreşleri var. Hatta Sırbistan'da boğa güreşleri var. Birçok ülkede, Macaristan'da boğa güreşleri var.
Dediğimiz gibi biz bundan onur duyarız, gurur duyarız ama bunları hayvanlarımızı biz üzerek değil, biz onlara saygıyla, sevgiyle, kucak açarak bir evlat gibi bakarak yapıyoruz. Belki insanlara tuhaf gelecek ama üzüm kurusuyla beslenen boğalarımız var. Pekmez içirilen boğalar var. Sabahtan nasıl ki bir futbolcu kalkar ağırlık çalışması yapar, boğa sahibi de boğasını alır, ona kızak dediğimiz kızağa bağlar, araba lastiği bağlar, belli bir şekilde ona spor yaptırır, açtırır, nefes açma yapar. Onu koşturma yapar. Tabii ki götürür, arenayı tanıtır. Bunlar yani özel şeylerdir, güzel şeylerdir. Güreşeceği yeri daha önceden götürülür. Şu anda Muğla'dan, Aydın'dan, İspir'den, Rize'den burada boğalar var. Ve bu boğalarımız bir hafta, 10 gün, 15 gün önce gelip burada kampa giriyorlar. Hem bu çevreyi tanıyorlar, hem bu doğayı tanıyorlar. Hani arabayı düşünün. Yükseğe çıktıkça işte balans ayarı yapılır ya. Boğa da kendini buraya balans ayarını yapıyor, kendini güreşlere hazırlıyor.